Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı'nın başrol oyuncusu Engin Altan Düzyatan, sette yaşadığı kaza sonucu bağlarını kopardı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı'nda Oruç Reis'i oynayan Engin Altan Düzyatan'ın başına geçen hafta görünmez bir kaza geldi. Sette at üstündeyken arkasından gelen ve hemen dibinden hızla geçen bir başka atlının kurbanı oldu. Şiddetli çarpma sonucu bacağının yan bağları koptu. Üst kaval kemiği de kırıldı. Engin Altan Düzyatan sakatlanmasına rağmen hayalinin peşine düştü. Yapımcılığını üstleneceği bir sinema filmi için Nepal'e gitti. Katmandu, Himalaya, Demel ve Pokhara'da çekim yeri bakıyor. Büyük bir ilgiyle karşılanan Engin Altan Düzyatan'a 5. Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk'ün torunu Mehmet Korutürk, prodüktör Emre Oskay ve yönetmen Hakan Kırvavaç, Keçe, da eşlik ediyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.